Arkadaşlar merhaba, Siber Akademi'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere animasyon geçişlerini anlatacağım. Öncelikle birkaç açıklama yapacağım. CSS anlık geçişleri bünyesinde barındırıyordu. Birçok uygulamamızda bir bağlantının üzerine geldiğinde bağlantının rengi değiştiriyor. Düğmemizin ardalan rengini değiştiriyorduk. CSS 3 ile birlikte ani geçişlere artı olarak yeni merhale geçişler eklenmiştir. Geçişler yavaş yavaş olduğu gibi uzun uzadıya geçişlerle mevcuttur. Durumu daha iyi anlayabilmek için yukarıda bahsettiğimiz gibi bir fare imleci örneği falan yapmayı düşünüyorum. İsterseniz kodlamaya başlayalım. Geçmiş dersimizde çizdiğimiz bir tane divimiz vardı. Şekildeki gibi. Kodlarımız ekranda. Animasyon yapmak istiyorsak öncelikli olarak ne yapalım? Hover, mesela divimizin üzerine geldiğinde çeşitli görsellikler katalım. Buradan WebKit Transform Rotate özelliğimizi 45 derece olarak ayarlayalım. Hover özelliğimiz neydi? Tanımladığımız herhangi bir divin veya linklerin fare ile üzerine geldiğimizde alacağı şekli vermemizi sağlayan bir CSS özelliğiydi. Oldukça basit bir kullanımı vardı. Transform özelliğimiz ise iki boyutlu düzende elemanları dönüştürmeye olanak sağlıyordu. Şimdi animasyon özelliğimizi kullanacağımız kodumuzu yazalım. WebKit Transition. Burada üzerine geldiğinde Yapmasını istediğimiz animasyon özelliğini yazıyoruz. Ve 2 saniyede yapmasını istiyoruz mesela örnek olarak. Transition elemanı yüksek kalitede geçiş efektleri yapmamızı sağlıyor. Neredeyse her tip öğe üzerinde kullanabileceğimiz Transition web tasarım uygulamalarında yeni bir devrim başlangıcı oldu. İsterseniz çalıştıralım uygulamamızı. Mesela gördüğünüz gibi üzerine geldiğimizde 2 saniye içinde animasyonumuz hareket ediyor. Mesela 4 saniye diyelim. Çalıştırdığımızda animasyonumuz daha ağır hareket ediyor. Mesela 1 saniye dediğimizde de animasyonumuz çok çabuk hareket ettiğini görüyorsunuz. Bu şekilde örnekleri çoğaltabilirsiniz. Animasyon derslerine devam edeceğiz. Bugünlük çalışmamız bu kadar. İyi çalışmalar arkadaşlar.